İlbiseler Ortaköy Eğitim, Kültür ve Spor Kulübü Derneği'nin ikinci olağan genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz. Gündemimizi kısaca şöyle anlatayım. Saygı duruşumuz, Divan Başkanlığı seçimi, Yönetim ve Denetleme Kurulu faaliyet raporunun okunması ve müzakeresi, tahmini bütçenin görüşülerek onaylanması, Yönetim ve Denetleme Kurulu'nun seçimi, dilek ve temenniler, kapanış. Divan Başkanlığı'na Divan Başkanı olarak Mehmet Yiğit hocamız, İlyas Kokaç hocamız, Mehmet Hadi Beşiksiz hocamız. Buyurun hocam.
Geleneklerine bağlı ve bu gelenekleri unutmayan, unutturmayan ve bu geleneklerin unutulmaması için elinden geleni ardına koymayan Ortaköy ahalisiyiz. Köyünüzde görev yaptığımız dönem içerisinde aranızdaki samimiyet, muhabbetin her rengine şahit olduk. Biz de sizler gibi bu birlikteliğin bir taca ihtiyacı olduğunu düşünüyorduk ve 2018 yılında bu maksat hasıl oldu ve köy derneğimiz kuruldu.
Sürekli güvenini, desteğini esirgemeyen değerli büyüklerime teşekkür etmek istiyorum. Kuruluşundan itibaren ilk üyesinden kurucular kuruluna kadar derneğimizin bugüne gelmesinde büyük emeği olan büyüklerimize ve bu işin mayasında olan, işin mayası köy hayrımızdır. Büyüklerimize, başta Hasan Sarı amcamıza, Recep Sevinç amcamıza, İbrahim Uysal amcamıza, Şükrü Toy amcamıza Allah rahmet eylesin. Biz hayır işini, gönül işini onlardan öğrendik. Allah makamlarını cennet eylesin. Allah bizleri onlara mahcup etmesin inşallah. Tabii bu toplum işi, sivil toplum işi sorumluluk. Burada da başarılı olmak için en büyük destek aile. Bize tabii ki baştan itibaren arkamızda duran, yanımızda duran eşim Elmas Çetin'e, oğlum Mustafa Kaan Çetin'e ve yeni dünyaya gelen Ömer Halis Çetin'e teşekkür ediyorum. Çünkü onların sevgilerinden, onların zamanlarından ayırarak bu görevi biz devam ediyoruz. Bütün arkadaşlarımız böyle, bütün yönetim kurulu üyelerimizin hepsi öyle. Çünkü bu iş fedakarlık işi, bu iş gönül işi. Allah onlardan razı olsun. Bu yılını bence gerçekten bu şekilde görkemli bir şekilde kutlayamazdı. Biz bir ekibiz, biz bir takımız. Sizlerin huzurunuzda geçmişte yönetim kurulunda yer alan ve şu anda yönetim kurulunda yer alacak bütün arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Derneğimizin bütün işlemleri resmi derbi sisteminde İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak takip edilmekte. Bütün aidat işlemleri dernek banka hesabımızdan yönetilmektedir.
Bizlere inandınız, bizlere güvendiniz. Standart yapmamız gereken şeylerdi. Burada yönetim kurulu arkadaşlarımız az önce baktım. Çok büyük fedakarlıklar gösterdiler bu faaliyetlerde. Bize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kendim adına, denetim kurulu adına, hemşehrilerimiz adına gerçekten teşekkür ederim yapılanlar için. 2020 yılı bankada, kasada
Bugün günlerden Ortaköy. Sayın muhtarım, çok değerli köy muhtarım, mahalle muhtarım, imamlarım, esnaf kardeşlerimiz, köyümüzün motorunu istop edip tırını tır parkına park eden, tarlasında işini bırakıp buralara gelen, benim derneğim her şeyim diyen köyümün güzel insanları. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Konuşmama başlamadan önce Sayın Divan, değerli üyeler, bu derneğin kurulmasına sebep olan kurucu üyelerimize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bir önceki genel kuruldan bu genel kurula ve derneğin ikinci olağan genel kurulu hazırlayan arkadaşları tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, dernekçilik toplumla bağları iyi olan
Buyurun Sayın Başkanım. Şöyle, buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. İnternet sitemizin kuruluşu. Bravo, alkış. Alkışlayamıyorum, elimde makine var. <laughs> Allah razı olsun, sağ ol. Için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bundan önceki yönetimde görev alan, alnının terini akıtan, bizleri yalnız bırakmayan tüm yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum. İnşallah mevcut ve yenilenerek güçlenen yönetimimizle daha güzel işler yapacağız. Hedeflerimize fokuslanacağız inşallah.